Esra Erol hamile olduğunu neden sakladı? Sebebi tüp bebek miydi? Herkesi şok eden açıklama günler sonra geldi. İki erkek evlat annesi olan Esra Erol'un tek hayali kız annesi olmasıydı. Ama bir daha tedavi görmeden hamile kalmayı planlayan Esra Erol'un tekrar erkek annesi olma ihtimalinin yüksek olduğundan dolayı gen taraması testi yaptı ve çıkan sonuç herkesi şaşırttı. Birçok kişinin duasını alan usta sunucunun böyle bir hayali gayet güzel karşılandı. Kısa zaman önce Caner'in kız bebek babası olması resmen Esra Erol ekibine bir heyecan katmış. Herkes mutlulukla bebeği karşılamıştı. Zaten Caner'in bu denli yuva kurup bebek sahibi olmasına en büyük destek ve vesile olan usta sunucu böyle bir mutluluğun özverisini yaşarken kendisi de tekrar hamile kalmak istedi. Ama bazı detaylar onu üzse de yılmayacağına ve umudunun peşinde koşmak istediğini söyledi. Belki bu kararım birçok kişi tarafından farklı karşılanıp bana kötü gözle bakmalarına neden olabilir. Ama ben başkaları gibi istediğim olana kadar üst üste çocuk getirip onları da yıpratmak istemiyorum ve bu süreçte yanımda olan herkese şimdiden teşekkür eder ve anlayışla beni karşılamalarını beklerim demişti. Ve sonrasında gelen mutlu haber sevenleri tarafından coşkuyla karşılandı. Kız bebek için Esra Erol tüp bebek tedavisiyle hamile kalmayı planladı. Tatil öncesi tüp bebek tedavisi gören güzel sunucu yaz tatilinde ise Kıbrıs'a gideceği iddia edildi. Gen taraması testi ile kız bebek annesi olmak isteyen Esra Erol, "Evet, erkek çocuk çok güzel ama ben kızım da olsun istiyorum" dedi ve yaşından ötürü tekrar tekrar hamile kalması zor olduğunu söyleyen usta sunucu, Esra Erol'da programının sezon finalinin hemen ardından Kıbrıs'a gidip tüp bebek tedavisiyle hamile kalacağı iddia edildi. Bizler şimdiden usta sunucuya kolay hamilelik dilerken sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce cinsiyet belirleme ne kadar tehlikeli ve ne kadar doğal? Lütfen yorum yapmayı unutmayın.